Arkadaşlar, ben Batuhan, sizinle bugün yepyeni bir bölüme daha karşınızdayız. Yanımda Kaan var. Kaan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, o anca tıkanır. Evet, Kaan bugün bana muavinlik yapacak. Dur bir dakika. 5. görevde kalmışız. Bu arabaya kaç XP kalmış? 109 XP daha kazanmamız lazımmış. Hemen de biz direkt görevimize başlayalım. 5. görevdeyiz. Evet. 5. görev. Evet sesi. Tiki tak tiki tak. Mavi, ne haber?
İyi.
Bu paraları toplamayı unutma valla. Kazıklanırız ha. Konusu çok sertmiş ama ya. Tamam, yeşil. Bak sen bana abi geç yerde dur diyeceksin. Bu işi yapman lazım. Kırmızı ışıklarda.
Durak.
Anladık lan. Ama böyle mesela durak var.
Durak var.
Heh. Kaptan kapıları kapat falan sen diyeceksin, tamam mı? Öyle bir
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaptan kapıları kapat.
Yolcunun yerine oturması lazım. Hayırdır abi? Ah, çarptık. Gel geri. Kalkmıyor lan araba. Mavincik. Sarıda geçtik. Ya kırmızı değil sarı ama ya. Allah Allah. O İbrahim de çalışıyormuş, mis mis. Evet.
Hı. Arka teker var ya.
Hı hı.
O.
Evet. Şöyle de bir dönelim. Ya kırmızı da geçtik yine. Hiç uyanmıyorsun ama mavi. Sen nasıl mavisin?
Abi yemek yiyorum.
Aç. Ben burada muyum?
Yiyorsun abi.
Yo bak, benimki kenarda duruyor.
Ne diyorsun be abi? Kapat abi.
Şapırdatma. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Normalde yemek yemiyorum ama şimdilik yemem lazım. Sola.
Korkmak için desene.
Güç için. Oyun oynayabilmek için. Oğlum dur, duramadım. Ay! Oh, geçirdik arabaya da bir tane.
Evet, ritim uyduramadım. Hala sol sinyal veriyorum. Hala sol sinyal veriyorum. Sağ ver oğlum sinyali, sağ sağ. Hop ablalar.
Sola ver.
Evet, hepsini ezdim.
Neden bir yok? Abla sen binip indin. Sonra durağa geçtin yine biniyor. Ona 100 milyon. Ben
Şuradan bir indi bindi al kaptan. <laughs>
sana da indi bindi yaptım. 3 TL desene.
Dur lan dur dur. Çarpma abi, çarpma bir defa da. Sen nasıl bir şoförsün de çarpıyorsun? Yolcular indi zaten. Bir tanecik yolcum kaldı. Hadi keltoş. O jip güzelmiş. Ay, aynalar da çalışıyor. Kaptan yavaş. Ya oğlum insan gibi yesene şunu ya. Hayvan gibi yiyorsun.
Arkadaşlar 2 dakika vereyim.
Evet, muavin kaçtı.
Camınızı açın.
Aç camı, camı aç camı. Biz burada yanıyoruz. Çocuk camı kapatıyor. Oğlum ne tekli bayağı. Uhu.
Aşk olsun Mustafa. Aşk olsun sana.
Evet. Öyle.
Abi şey aldın mı tır tır?
Hı?
Bak tır demeyeyim ben, öyle trak geliyor aklıma. Hadi uçuyorum.
Benim köyüne o GTA San Andreas var ya. GTA Real kanka o benim.
Ne?
Ben sana sonra söyleyeceğim.
GTA?
Bir dur be. Hop. Taklaya geldik.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna gerek. Sen bir kez. Arkadaşlar maalesef süremiz bitti sayılır.
Ne bitti be?
Arkadaşlar bu görevden sonra videoyu noktalayalım.
Sen karışma mavi.
Lan oğlum atarlama lan. Küçük enişte. Sol sinyal versene. Sağ sinyal ver.
Mavi böyle yapar mı lan?
Yapar yapar.
Bana bak. Hop.
Lan kardan kardan.
Allah'tan oyunda hasar yok çünkü ben her gün İnsan geçmeme izin verirdi. Öküz. Biz burada büyük arabayız. Dava. Lan dursana. Ana bacak şimdi küfür edeceğim ya.
Ha, uzun tutsana ne oluyor?
Yok o zaman küfür etmiş oluyorum.
Bak bak bir tane.
Evet.
Bak bilgisayarını at.
Al.
Ne dedi?
<laughs>
<laughs> Yapsana bir daha. Ben yapayım sana.
Başım ağrıyor. Yok yok yapma yapma. Karışma Kaan. Odadan çıkarsın.
Neden olmuyordu?
Senin uykusuzluğun. Ama korna basacağım diye kaza yaptım. Kaan basmamışsın, rahatsız oluyorum.
Bu görev bitsin ya. Arkadaşlar keşke bunu silmeseydin abi.
Anne. Bende bayağı bir araba çıktı.
3 araba.
Yok abi oyun değişti artık. Yepyeni otobüsler falan eklenmiş. Şimdi ben sen ikinci araba şu an taksi değil değil mi? Biliyorsun ha. Taksi açmıyorsun. Bir tane de otobüs var. Hani senin Yusuf Usta kullandığı otobüs var ya, o var. Vallahi. Yok.
Taşımaz mısın?
Yok galiba onun bir değişiydi. Evet, üçüncü görevimize geldik. Evet, 23, 26 XP. 24, evet bir adam ezdik. Kadın ezdik. Bilmiyorum.
Abla ezdik.
Hayırdır abi? Hop abi, bu neyin kafası? At kafası.
Küfür.
Bu neyin kafası?
Korna bas.
Hayır basma ya.
Bassana be.
Ya önüne gelene korna basılmaz ama.
Bak önüne bir araba gelsin. Korna çal.
Oldu mu?
Hayır. Tank araba.
Kan bak benim karşıma araba gelebilmesi için benim ters şeritten gitmem lazım. Hoppa.
Düz şeritten.
Evet. Kendi şeritime gidersem kimse benim karşıma gelemez. Çünkü korkarlar.
Uf ya, spor arabası ya da taksi olsaydı sudan hızlandı uçuyordu.
Uçardık.
Sonra serbest dolaşma modları var mıydı?
Bu oyunda mı?
Hı hı.
Yok. Evet arkadaşlar, ben galiba görevi bitiremeyeceğim gibi geliyor bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim ama şu an diyemiyorum, bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar, şu durakta bitirelim oyunu.
Kaç dakika kaldı?
Var galiba bir iki durak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.